Selamun aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Küpüklere biber fidesi ekmiştim. Onlar büyüdü. Şimdi dikeceğim. Sivri biber bunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yerimi hazırladım. Dikeceğim. Dizlerimi çektim. Güzel yine ıslattım. Bunu da yere dikeceğim. Sıraya diktim. Yerleri 2 2 dikeceğim. 2 2 dikilirse daha çok verim verir. Patlıcan tek dikilir, domates tek dikilir, biber çift dikilir. İkisini bir tutulur. Böyle dibine bastırarak dikersiniz. Diktikten sonra toprak çekin şöyle bolca gene. Dibi kuraksımasın. İki parmağınızı toprağa batırın.
Yine iyi bastırın. Hava almasın. Sonra kendi kendine ölür onlar bastırmazsınız. En önemli püf noktası çimini bastıracağım. Yağmur yağdı, hemen kurudu topraklar. Mübarek. 20 santim aralıkla dikiyorum bunları ben. Toprağınız kurudukça sulayın. Ya fırfır takın ya da böyle oymayın. Elinizden böyle gezdirin. Hortumu elinizin altına götürün. Kenarlarından kenarına böyle gezdirin. Artık bitiyor. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sorun. Cevaplarız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.